Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Güzel haberlerde, güzel fallarda sizinleyim. Ve başta falıma başlarken de kartları seçmiştim ben. Öyle gideyim, pratik olsun, çabuk olsun diye ve zamandan tasarruf etmek için. Bakın burada bir kısmet var gördüğünüz üzere. Bir kısmet var. Kupa prensi gelmiş. Kısmetleriniz var ve mutlu zamanlara giriyorsunuz. Bolluk, bereket var ve üzüntü içindesiniz. Bir haksızlığa uğramışsınız. Bunun üzüntüsü var. Burada da bir gidiş, bir taşınma, bir nakil var. Düşmanlarınıza galip geliyorsunuz. İşle ilgili kazanıyorsunuz. Belki de işle ilgili taşınacaksınız. Bu arada denge kartı var. Gerçek aşkı buluyorsunuz. Duygularınız dengeleniyor. Ruh, zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengeliyorsunuz ve gerçek aşkı buluyorsunuz. Burada bir anlaşmazlığın, uyuşmazlığın sonu var. Ve o anlaşmadan sonra değnek kraliçesi var. Hayatınıza toprak grubundan bir bayan alabilirsiniz. Akrep erkeği ve bolluk bereket gelebilir. Ve burada kılıç şövalyesi var. Hayatınızdan çıkan birisi hayatınıza tekrar gelebilir. Burada üzülmüşsünüz ayrıldığınız için, acı çekmişsiniz ama bu kişi hayatınıza tekrar geri gelecek ve ben buradayım diyecek. Seni üzdüğüm için özür dileyecek, içsel dönüşüm yaşamış. Burada da gördüğünüz gibi bir ayrılık, bir terk ediş var. Evet, giden kişi gitmiş, arkasına dönüp bakmamış ama tekrar geri geliyor zaten. Maddi manevi fırsatınız var. Bir ikilemeniz olacak, kararsızlığınız. Ama onu da yeneceksiniz. Asılan adam var. Mutlu günlere giriyorsunuz. Yoğun günlere giriyorsunuz. Çalışma dolu günlere, tempoya başlayacaksınız. Joker kartınız var burada. Gerçekten de mutluluk dolu, başarı dolu zamanlar ve eğlenceli zamanlar geçireceğiniz ve mutluluk dolu zamanlar geçireceğiniz bir aya giriyorsunuz. İkinci haftasından itibaren hep güleceksiniz zaten. Ve ay kartı geldi. Saklanan duygular ortaya çıkacak. Gizlediğiniz, söyleyemediğiniz duygularınız var. Ama güzel bir ilerleme yaşayacaksınız. İyi bir şekilde ortaya çıkıyorsunuz ve duygularınızı söyleyeceksiniz diye görüyorum burada. Gerçekten de güzel duygularınız var ve duygularınızı söyleyeceksiniz. İmparator kartı geldi. Kasım'ın 3. haftasında büyük bir fırsat yakalıyorsunuz ve Kasım'ın son haftası evlilik teklifleri yapabilirsiniz ve söz, nişan gibi durumlar olabilir ve nikahtan da nikah yaparak da evlenebilirsiniz. Evlilik teklifleri ve o yönde güzel bir ilerlemeler var. Öyle gözüküyor. Ve burada da Tılsım kraliçesi var. Çok üzgün bir akrep kadını var fakat adalet sizden yana gelecek. Maddi manevi kaybettiğiniz ne varsa adil kararlarla ve adaletli bir durumda hakkınızı geri alacaksınız. Adaletli kararlar var. Çok güzel şeyler. Maddi manevi kaybınızı karşılayacaksınız. Evlilik teklifleri var. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözümü sağlayabilir diyor. Evet, yorgunluk, stresle ilgili sorunlar da var. Su dörtlüsü <clears throat> kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç diyor. Dediğim gibi kalbi boş olanlar gerçek aşkı buluyorsunuz. Kalbi dolu olanlar da evleneceksiniz. Evli olanlar da daha bir mutlu olacaksınız. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme diyor. Belki böyle yardımlara da eğilebilirsiniz. Güç kartı geldi. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Gerçekten de affedici olacaksınız. Ve hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle değerlendirmek için, yeniden değerlendirmek için zaman ayır. Yaratıcı çözümler var diyor size kartlar. Umarım yaratıcı çözümlerle hayatınızı çözersiniz ve bazılarınız için de üzülüyorsunuz ya. Çaba göster, ilişkini kurtar. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak. Yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbini uy, anı yakala, gerekiyorsa değişimi al, çaba ile tekrar sevgiyi çağır, sevgiyle barışın diyor kartlar ve gerçekten de barışacaksınız. Yanlış anlaşılma kartı var. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt, ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Olumlaman da var. İlişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim, ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı de ve gerçekten de aşk çekim yasaları var. Bu yasalara uyacaksınız. Gerçek aşk var çünkü. Benzer enerjiler birbirini çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyor diyor. Gerçek aşk yaşam enerjinizi arttırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçışı olmaz. Çaresiz hissetme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk yaratır. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez diyor kartlar. Ve bir tane daha çekiyorum. Melekler seninle, saflık ve sevgi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer Enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal, sevgide kal, mutlu kal diyor kart sana. Ve bence de öyle kal ve dua et diyor. Her gün Allah'ı an. Onun güzel isimleriyle güzel enerjiyi kuşan, doğru yolda koy. Kal, hayırlı kişi seni bulur diyor. Çünkü gerçek aşk gelecek. Ya Vedüt, Ya Kabidu, Ya Alimü, Ya Musavviru, Ya Camiyu, Ya Nur, Ya Vali. Ya Vedüt'ü 20 kere, Ya Kabidü 903 kere çekilecek. Ya Alimu 150 kere, Ya Müsevviru 336, Ya Camiu 114, Ya Nur 256, Ya Vali 47 kere çekilecek ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Umarım aşk sizin de kapınızı çaldığında kararsızlık yapmazsınız. Eski ilişkinizin yeni ilişkinizi gölgelemesine izin vermeyin. Hayal kırıklığına uğradınız fakat gerçek aşk kapınızda. Bu arada bir barış da yaşayacaksınız. Evlilik teklifleri alacaklar var. O barışı yaşadığınızda çaba gösterin. Gerçekten affedici olun, çaba gösterin, sevgiyle ilişkinizi kurtarın. Çünkü hala seviyorsunuz. Ve yeni tanışanlar da, yeni sevgili olduysanız da evlilik teklifleri sizi bekliyor. Kalbi boş olanlara da gerçek aşk, gerçek sevgi kapınızı çalacak diyoruz. Ve her şey gönlünüzce olsun demeden önce yanlış anlaşılmalara da son verin, dua etmeyi ve meleklerin sizinle olduğunu, saflık ve sevginin yanınızda olduğunu unutmayın. Ve Yüce Rabbimizin dualarıyla ve onun aydınlattığı yolda yürümek nasip olsun size de diyorum. Her şey gönlünüzce olsun, mutluluk yüreğinize dolsun, neşeli, başarılı, huzur dolu günler diliyorum. Diliyorum. Sağlıcakla, sevgiyle, mutlulukla kalın. Hepinizi öpüyorum, sevgiyle kalın diyorum ve son dakikada da 4 kıtalık bir şiir okuyorum, mani gibi. Ha benim hacı yarim, başımın tacı yarim, benim gönlümde sensin, senin gönlünde kim var yarim diyoruz. Ve sevdiğimize sevgimizi gönderiyoruz. Ve bir de şöyle bir şey var. Bu çeşme nasıl çeşme? Su içecek tası yok. Kırma kulun kalbini, yapacak ustası yok diyoruz. Ve kalplerinizi kırmadan sevgiyle barışlar olsun diyorum. Sevgiyle kalın, mutlulukla ve bereketle kalın diyorum. Öpücüklerimi güzel kalplerinize gönderiyorum. Sizi seviyorum akrepler. Aşkla, sevgiyle, mutlulukla kalın. Hoşça kalın. Güzel günler sizinle olsun diyorum.
Saygılar. Bitti.